Nasıl Oluyor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ziraat yatırımlara yeni gelen likit fonları nasıl satabiliriz bundan bahsedeceğiz. Özellikle dün akşam saatlerinde ziraat yatırım kullanan kullanıcılara bir mesaj geldi. Ekranda görmüş olduğunuz gibi 18.01.2023 tarihinden itibaren 5000 ile 25.000 arasında bakiye likit fona alınarak para piyasası fonudur arkadaşlar bu. Nemalandırılacak deniyor. Yani paranıza bir nevi faiz verilecek burada işletilerek. Likit fonu satmadan hisse senedi alım ve satımı gerçekleştirebiliyorsunuz. Yine nakit çıkışlarını da yapabiliyorsunuz. Likit fon satışı hisse senedi alımlarınızda takas günü nakit çıkışlarınızdaki aynı gün otomatik olarak gerçekleştirilir deniliyor. Ziraat yatırım artık boşta duran paraları bu şekilde nemalandırıyor ama özellikle bugün parasını şurada görmüş olduğunuz gibi yatırım fonunda görenler biraz şaşırdı açıkçası arkadaşlar. Yatırım fonları bölümünde yine hisselerinizin alt bölümünde açılmış durumda. Şurada kar zarar durumunuzu da görebiliyorsunuz. Bu sizin hisse alış satışınız nakit para çekiminize engel olmadığı söyleniyor ama şuradaki nakit kısım eksiye düşüyor arkadaşlar. Yani kafasına takılan olabilir. Ben istemiyorum kardeşim böyle bir şey diyen olabilir. Şimdi bu yatırım fonundan nasıl çıkacağız? Özellikle şurası eksiye düşünce insan bir gıcık olmuyor değil arkadaşlar. O yüzden ben de şimdi satacağım sizlerle birlikte ve nasıl yapacağımızı göstereceğim. Yapmamız gereken gayet basit. Şurada fon kısmı mevcut. Buradan fon alış ve satış bölümüne basıyoruz. Burada fon görünüyor arkadaşlar. Buradan sat alanına basıyorum tekrardan. Şurada satılabilir fon adedi gözüküyor. Bu fon adedini arkadaşlar buraya giriyorsunuz aynı şekilde. Gördüğünüz gibi bütün hepsini satacaksanız hepsini girmeniz gerekiyor. Daha sonra devam bölümüne basıyorum. Daha sonra karşımıza bu şekilde bir özet tablo geliyor arkadaşlar. Buradan onay bölümüne bastığınızda fon satış işlemini gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu işlemi 18'den önce yapmanız gerekiyor ve işleminiz gerçekleştiğinde paranız nakit bölüme geçmiş olacak arkadaşlar. Sizler de bu şekilde fon hesaplarını tekrar eski haline çevirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu arada halka arzları takip etmek için bir Telegram kanalı oluşturduk. Halka arz ve kripto ile ilgili önemli bilgileri bu kanalımız üzerinden sizlere paylaşıyoruz. Sizler de Telegram kanalımızda yerinizi alabilirsiniz. Kafamıza takılan konuları yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla.
Nasıl oluyor? Ne? Nasıl oluyor? Nasıl? Nasıl oluyor? Nerede? Nerede? Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Anlamadım ki. Nasıl oluyor? Her şeyin cevabı kanalımda.